Herkese merhaba arkadaşlar. Hasansio kanalına hoş geldiniz. Bugün FC 25'te 195 FUT Draft Challenge deneyeceğiz. Bakalım 195'i geçip dünya rekorunu kırabilecek miyiz? Ayrıca kanala destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim.
Sol orta sağlı, orta sahalı mı alsak yoksa 5'li defans mı alsak ya? 5 defanstan güzel bir şey gelmiyor. 4-3 alalım geçelim. Kanat iyidir. Eto 94 Eto iş görür. Hansen'i alalım. Amacımız yüksek rating. Martinelli 94. 94 kurtarmıyor bu arada 94 doldursak da. 96 Sar. Güzel. 96 McTominay. Devam güzel. Böyle devam. Bissouma da geldi. O burası çok iyi geldi. Sol bir yerde patlatacaktı. Sol bekte patladık. Stoper de kötü geldi. Romero'yu alalım. 94 Alexandro. Güzel. Kimmiş 94. 95 Kompany'yi de aldık. Şimdi şu an 94'üz. Şu an 94. Yedeklerden iyi gelirse aslında toplayabiliriz. Yer yedek kaleci Mert Günok. 79 alalım. Carlos istediğimiz sen değilsin. Lizarazu sen de değilsin. Oynamaz. 90'lara düştük. 90'lara düşmeseydik 93. 96 geldi. Ve hala 95 olma şansı var. Çok 96 attı. Cruyff geldi. Yine bir 96. Yine 96 verdi. Hangisi işimizi görür şimdi? Santraforu var. Bu var. Bunun da sol kanadı var. Sol kanadımız var zaten. Biz buradan bunda kimyası var mı? Kimyası var. Earps gelsin.
Santa Cruz'u aldım. Devam. 90 Sar. Görür gibi. Şöyle. Devam edelim. 91 Del Piero. Enis Bardi'yi de alalım. Bir dizelim bakalım 95 olacak mı hiç değilse. Martinelli sağ kanat oynuyor mu bakalım. Martinelli'nin sağ kanadı varmış aynen. Bunu değiştirip sol kanada da şu ablamızı koyalım. Doğru, güzel oldu şimdi. Sırayla dizelim. 96'yı koyduk. 94'ü koyduk. 93. 92 var mı? Yok. 91 koyalım. Bu arada 94 ratingiz şu anda. 90 koyalım. Bir tane daha 90. Rezervleri de dizelim. 94 rating, 29 kimyada kaldık. Ne dediniz? Stoper gelmedi zaten. Oradan bir tırt oldu da. Öyle bir stopere kimyasız birini koysak düzeliyor mu? Düzelmedi. İlk draft'tan 94 ratingi yakaladık. 29 kimyada kaldık. Devam edelim. Hadi bismillah. İkinci kadro kurmayla devam ediyoruz. 4-1-4-1. Tamam. Go futbolun dediğini alıyoruz. Hadi bismillah. Kaptanlar gelsin. Kaptanlar üzdü. Üzdü. Santraforu Morientes'le başlayalım. Allah Allah. 81 geldi. Buradan Reijnders'i alacağım. İki kimya ile başlıyor zaten otomatik. Tots olduğu için. Devam. Keane'i alalım. Kimyayı tutturmamız lazım ama daha demin bir ders oldu bize. Doğan'ı alalım. Buradan da yine Locatelli'yi alalım. Tots kart. 91 Fernandez. Tamam. Kötü gitmiyoruz aslında. Baby Lucio attı ya. Oyunun artık sonuna geldik. Baby Lucio atıyor.
77 aldık. Devam. 96 geldi. Spence. Sağ bek. Tamam. 96. Bize böyle 96 atması lazım. 96, 97 birkaç tane. 94 geldi son anda. Güzel. Devam. Devam. Martinez. Totti Martinez geldi. Buradan kim alalım? Yine Bigas'ı alalım. Stoperi atalım hatta şimdiden. Kimya kimin eksik? Sol kanadımız, forvetimiz de değişmesi lazım. Kimya maalesef sağ bekimizde yok. Şu an 92 rating devam. Jordi Alba çok iyi. Çok iyi. Direkt koyarım. 92 ratingiz hala. Buradan Xabi Alonso lazım olur mu? Olmaz. Tamam. Yedekleri oynayalım. Frimpong'u aldım. 91 rating. Ratingtir. Isco geldi. Geç. Görmedik sayıyoruz burayı. Hamşik. Hamşik'i alsam mı? Neyse. Hedefimiz farklı. Hamşik'i almayalım. Devam edelim. Buradan Abedi Pele'yi alalım. Devam. 97 Saka. Bu arada yeni geldi. Bugün gelen kart. Devam ediyorum. Okocha gibi. <laughs> Baby R9. Devam. Messi. Ya bu draftta aslında oynamak lazım ya. Messi de geldi. Şimdi bir de Cristiano'yu çekiyor muyuz? Yok. Cristiano Ronaldo gelmedi. Tamam, şu an böyle. Şu an dizeceğiz mecburen. Bakalım 92 rating, 32 kimyadayız. 96'yı koyduk. 95 yok. 94 koyalım. Aynı kaldık. 93 yok. 92 var. 92'yi koyduk. Değişmedi. 91 koyalım. Yine değişmedi. 90'ım var. 93 rating olduk. 89 kalsın. Bir 89 daha ekledik. 94 bile olmadı ya. Bu zor. İmkansız hatta, zordan ziyade. <laughs> En azından bari ratingi kimyayı tamamlayalım. Doğan'a kimya verecek kimse yok zaten. Direkt buradan hocamızı çektik. <laughs> Zor zor. Yani imkansız hatta. Üçüncü tura geçelim. Üçüncü ve son tur. Üçlü diziliş geldi. Tamam. Tam istediğim diziliş geldi. Üçlü diziliş dedim. Çağırdım geldi. Hadi bakalım. Güzel bir kaptan ver. Güzel başlayalım. Ama bu değil. Bu değil. Buradan ver bir 97 bize. Osimhen de olur. 94 Chelton. Devam. 96 Sancho geldi. Çok iyi. Direkt 2 kimya bir de. Bu ne? <laughs> Burası ne böyle? Royce geldi. Şuraya bak. Bernardo Silva'yı attı. Fabian Ruiz'i attı. Royce'u attı. Hepsini bir yerde atmaya böyle. Olsun. 97 Royce'u aldık. Devam ediyoruz. Çok iyi. 94 Baturina. Geliyor mu yoksa 96, 95, 195. Burada bir patladık. Devam. 96 Madueke geldi. Bak bu sefer olabilir. Bu olabilir yani. Çok iyi gidiyoruz. Şu an bir 96 Pacho. Bak burası çok kritik. Ya nasıl başlıyor? Bir kim? Ben burada 95 Gabriel'i alacağım galiba. Bir 96 yerine 95'i alacağım. İnşallah bir ratingle gitmeyiz. Kimya da önemli çünkü. Yapma yapma. Burayı görmedik. Burayı görmedik. Devam ediyoruz. Burayı da görmedik. Devam. Güzel. 94 ratingli kaleci. Süper. Şu an kimyamız 31, ratingimiz 93. Her an her şey olabilir. İki tane stopere bakar. İki stopere bakar şu anda 195. Buradan büyük rating alıyoruz. 96 rating geldi.
Çok iyi. Grimaldo'yu da çekelim. Üçlü defansta bayağı iyi atıyor. 95 Jordi Alba. Şu an 195'e doğru koşuyoruz. Yürümüyoruz, koşuyoruz. Çok iyi. 93'ü de aldık. Goretzka'yı alacağız burada. Bir şeyimiz yok şu anda. Dybala olsun 92. Diani'yi de alalım. Şu anda stoper bulmamız lazım. Yoksa yandık. 2 tane stoper almamız lazım. Hiç stoper atmadı. Stoper, stoper, stoper. Gel sen stoper oynuyorsun. Ver bize güzel bir stoper daha. Miyama devam. Oo, tamam. Mecbur Lucio'yu alacağız. Lucio'yu alacağız burada. 81. Son kart. Buradan da güzel 95 falan bir stoper çekersek 195 gelebilir. Ya yapma. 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 Sen değil. Sen gelme. Ne diyorsunuz? Gelir mi buradan bir 195? Kötü oldu ya. Çok iyi gitmiştik. Bak şuraya kadar çok iyi gitmiştik. İki stoper lazımdı ya. Şöyle bir dizilişimizi yapalım. 96, 95 koyduk. 94 var. Bir 94 daha koyalım buraya. Hala 94 rating. 93'ümüzü de koyalım. Yok. Olmadı. Rezervleri de dizelim. Artı 2'yi de alıp buradan formasyonumuzdan, pardon teknik direktörümüzden bir kimya daha almaya çalışalım. Yok. Bu ablamızı alalım. Yazık oldu ya. 93 reytinge mi düştük bir de? Allah Allah. Olmadı.